Şehir sessizdi ama Kirpi Oktan uzaylı tehlikesinin bitmediğini hissediyordu. Bir hainin varlığına dair söylentiler dolaşıyordu. Gizli bir bilgi sızdı. İnsanlardan biri uzaylılarla işbirliği yapıyordu. Kod adı Gölgede Adam. Oktan hemen iz sürmeye başladı. Her ipucu onu daha derin bir ihanete götürüyordu. Dost bildiği birinin uzaylılara gizli geçitler açtığını öğrendiğinde öfkesini zor tuttu. Gece vakti eski bir fabrikanın altında gizlenen casusu buldu. "Bu şehir senin oyun alanın değil," dedi Oktan. Ardından yıldırım hızında saldırıya geçti. Casusun maskesi düştü ve şok edici bir yüz ortaya çıktı. Oktan'ın gözleri dondu. Bu kişi bir zamanlar şehri savunanlardan biriydi. Artık Oktan yalnızca uzaylılarla değil, kendi dünyasındaki ihanete karşı da savaşacaktı. Oktan, dostluğu ve güveni yeniden inşa etmek için zorlu bir yola çıkmaya hazırdı. Şehrin geleceği onun elindeydi.